Tamam sen çek. Beni çek. İşte gördüğün gibi Karadeniz'in güzelliği bu. Ya orman desen dolu. Ceviz desen dolu. Bana.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Gel tutalım. Mehmet Bey görüyor musun ağaçları da çek Mehmet Bey. Arkadaşlara fese atalım da seyretsinler güzelliği. Ya. Mehmet Bey çekerken düşme ha. Denize girersin. Mehmet Bey şapka gidiyor. Mehmet Bey bu da defne ağacıymış. Devam ediyor değil mi? Hı. Önüne bak. Mehmet Bey. Gel abi buraya şu güzelliği de al şu. Karadeniz'in güzelliğini al. Millet gidiyor Bodrum'a şuraya buraya. Gelin işte görüyorsunuz bak. Güzellik burada. Arka tarafı da al. İncir mi desen? Elma mı desen? Erik mi desen? Neler yok ki arkadaş. İşte benim çiftliğim de orası. Çiftliğimi çek yani kaldığım yeri çek. Mehmet Bey. Mehmet Bey gel ha şu ağacı da çek. Den- denizi çekti.
Çektim çektim.
Ha.
Gören de diyorlar. Ava mı çıkmışlar nedir?
Bak görüyorsun Mehmet Bey. Burayı şu güzelliği ver abi. Şu cevizlerim hep kurumuş. Bak cevizlerim hep kurumuş. Görüyorsun ziraat bize hiç yardım etmiyor. Cevizlerimiz hep kurumuş görüyorsun. Bu sene hiç ceviz yapmamış. E, inciri al. İnciri görüyorsun Mehmet Bey. Yani bal gibi. Benim çiftliğim bu işte Mehmet Bey yani ne yapalım. İnciri de ver.
Şu güzelliği de çek Mehmet Bey. Mehmet Bey görüyor musun? Kara incir Mehmet Bey bunları. Hep kendi ellerimle diktim. Yiyorum. İstersen sen de ye ha. Mehmet Bey bak görüyorsun incir dolu bak. Yani sonra söyleme sen. Doğru çekmedin falan diye. Söylemedin diye bak. Bak Mehmet Bey görüyor musun? Mehmet Bey böyle ya. Vallahi Mehmet Bey. Aha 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 dolu. Aha incir dolu. Ah Mehmet Bey. Ah. Mehmet Bey gördün. Mehmet Bey bir tane incir gitti, yazık oldu. İncirler bunlar işte Mehmet Bey. Mehmet Bey onu kaydet. Çok güzel çekmişsin Mehmet Bey ya. Seni de koyayım içine. Mehmet Bey. Sen bizim çiftliğin şeyisin değil mi? Neysin?
Bahçıvanıyım ben.
Aa, bahçıvanısın. Bahçıvan baksana buraya. Bahçıvan.
He ben bahçıvanım.